Fenerbahçe'de Başkan Sadettin Saran hem yeni transferlerle ilgileniyor, hem sponsorluklar konusunda Hamdi Ulukaya ve Murat Ülker'le görüşerek devasa bütçeler yaratmak için çalışıyor. Hem de küskünleri yeniden kulübe kazandıracak beyaz bir sayfa üzerinde çalışıyor. Fenerbahçe eski başkanı Ali Koç döneminde ilişkilerin tamamen koptuğu Nihat Özdemir'den sonra Aziz Yıldırım'ın bile barıştığı ancak Ali Koç'un üzerini çizdiği Mehmet Ali Aydınlar'ı da geri getirmek için formülleri masaya yatırdı. Aydınlar yardım etmek istiyor. 3 Temmuz sürecindeki TFF Başkanlığı döneminden bu yana Ali Koç ile yıldızı barışmayan Mehmet Ali Aydınlar için Sadettin Saran harekete geçti. Aydınlar'ın, Fenerbahçe ile aramda para sorunu yok. Camia istesin 50 değil yüzde veririm. Ama beni kimse dinlemedi. Derdimi anlatamadım. Hep suçlandım dediği ortamda Başkan Saran kolları sıvadı. Aydınları da sponsorluk operasyonun içine katmak için hamlelerini planlamaya başladı. Ali Koç, 50 milyon euro'yu iptal etti. Aziz Yıldırım döneminde kulübün FFP krizini çözmek için 50 milyon dolarlık dev bir sponsorluk anlaşmasına imza atan Aydınlar'ın bu anlaşması, Ali Koç başkan seçilince iptal edilmişti. Acıbadem grubu şu anda Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor ve hatta Sırp devleri Partizan ile Kızılyıldız'a sponsorluk desteği veriyor. Fenerbahçe ise bu kaynaktan mahrum. Saran bu kaynağı yeniden kazanmak istiyor. Sadece Fenerbahçe'ye sponsor değil, Ali Koç, 2013 ve 2018 yıllarında yaptığı açıklamalarda Aydınlar'a karşı sert tavrını sürdürmüş, 3 Temmuz süreci ve yaklaşımları nedeniyle Aydınlar'ı hayal kırıklığı olarak nitelendirmişti. Sadettin Saran'ın Nihat Özdemir'den sonra Mehmet Ali Aydınlar'la da kucaklaşmaya hazırlanması camiada küslükler bitiyor şeklinde yorumlanmaya başlandı. Saran'ın planı tutarsa, Fenerbahçe sadece Chobani ve Ülker'den gelecek stat ve forma gelirleriyle değil, Mehmet Ali Aydınlar'ın sağlayacağı sağlık sponsorluklarıyla da rakiplerine mali açıdan fark atabilir.